Öğretebiliyorsun da sabretmeyi. Sabretmeyi de öğretiyoruz gerçi ya. Sabretmeyi de öğretiyorum ben, evet. Öğretiyorum. Şimdi e, az önce arkadaşımız bir hisse sormuş. Ben buna yirmi dokuz Eylül'de bakmışım. G L Y H dedi değil mi? G L Y H O. yirmi dokuz Eylül'de bakmışım bakın. yirmi dokuz Eylül'de bakmışım. Aradan on iki gün geçmiş. Şimdi ben değişiklik var mı ki bakacağız? Arkadaşlar dünden e, bakacağım dediğim e, arkadaşımız var mıydı? Bakacağım bakamadım. Var mıydı? Varsa söylesin de. Yani G L Y H'ya ne demişiz? Bakın ne demişiz, ne olmuş? bin iki yüz yirmi beşte bakmışız. on iki gün önce. Demişiz ki bu hisse beş seksene gitmek istiyor. beş ve beş seksen. Spekülatif altıya gitmiş. Bakın beş ve beş seksen demişiz. Spekülatif altıya kadar da gitmiş. Yani hissenin yükselişi varmış. Bakın bir tane destek vermişim herhalde. dört kırk. Buraya önlem alın. Bu hisse yukarı gitmek istiyor. beş seksen. Şu anda da altı. Yani spekülatif fazla yapmış. Onları ben zaten göz önünde bulundurmuyorum. <coughs> Şimdi burada ne olur? Burada düzeltme yapabilir. Yani hedefi burasıymış. Filmin ilk bölümü. Nokta atışı yani görüldüğü gibi. Evet, zaten arkadaşımız da söyledi. Ee, şimdi e, burası gidebileceği bir seviyeydi. Gitti. Şimdi burada düzeltmeye önlem almak gerekiyor. İleride seviyesi var mı? Var. Ama şimdi bundan sonra düzeltme, e, düzeltme yapacağını düşünerekten, geri çekileceğini düşünerekten e, önlem almak gerekiyor şimdi bu saatten sonra. Burası işte direnç. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra e, bir bakalım ne olur. Hadi şöyle bir bakalım. G L Y H O. on iki gün önce söylemişiz biz bunu. on iki günde yükselmiş. Şimdi e, ben bu hissede ne görüyorum onu söyleyeyim. Öncelikli olarak performansı kötü değil. Kötü görmedim performansını, onu söyleyeyim. Performansı güzel. Yani mükemmel değil ama güzel yani. Güzel. Endekste ciddi bir problem olmazsa güzel. Ee, yani endeks bozabilir bunun performansını. Aksi halde fena değil gibi. Buradaki direnci zorlayacaktır. Kırmayı deneyecektir. Kırarsa Bir şeyler olabilir belki, bir bakacağız. İleride var, gidebileceği kapasitesi var hissenin. Şimdilik ilk direncine gitmiş ve orada takılmış görünüyor. Yani şu anda ilk yapacağı hedefini kısa vadede yapmış. Bence bu biraz daha yukarıları zorlayabilir. Yani zorlama ihtimali var. Ee, yani öyle durumları var. İşte şurada yapmadığı biraz ufak tefek seviyeleri var. Oraları zorlayacak gibi görünüyor. Şimdi e, burayı kırarsa beş seksen işte altı üstünde kalmamış yani kalmamış. Tam burası dirençmiş. E, herhalde biz o zaman beş seksen dedik ama şimdi trend de sürekli yükseldiği için o altıya kadar gitmiş direnci demek ki. E, dirençler e, arkadaşlar süre zarfında belirli bir süreden sonra yani trend yükselişte olduğu için şuradaki direnç beş seksen ise bur-, buraya geldiği zaman altı oluyor ister istemez. Yani oradaki gecikmeye bağlı e, zaman kavramı var orada. E, dolayısıyla orada direnç değişebilir. Şimdi ben bu hisseyi ne gördüm? Burayı kırarsa bir miktar daha yükselişi var. yüzde ona kadar. Başka bir şey göremedim yalnız şu anda. Ya orayı kırarsa yeni bir trende girer. E, girebilir mi? Girebilir ama yüzde ondan sonrası da görünmüyor. Yani mevcut seviyesinden bir yüzde on kapasitesi daha var. yüzde on, yüzde on iki. Yani yapabileceği yer burası. Niye burası biliyor musun? Bak burada bir direnci var. Buraya ulaşmamış. Bak şurası. Bu direnci kırıp üstüne kapanış yaparsa ya ileride var seviyeleri. İleride güzel seviyeleri var da. Şimdi şu anda yüzde on işte bak burası. Ya buraya kadar kapasitesi var şimdi. Yani buraya kadar düşünebilir. Kaç burası? altı yetmişler. Ya başka görünüyor mu? Burayı kırarsa yeni trende girer. Kıramazsa düzeltme yapar. Burada da yapabilir, orada da yapabilir. Ama şu anda performansı iyi. Endekse bakarsın. Endekste problem yoksa altı yetmişlere kadar da düşünülebilir yani. Şimdi e, altı yetmişler de bakılması lazım buna. Yani altı yetmiş ve üstünde kırarsa var. Trendi var. Gidebileceği, yükseliş yapabileceği seviyesi var. Endeks belli olsun da daha rahat konuşuruz. Şimdi endeks şu, ben şimdi emin değilim. Yani o, o yüz on dokuzları biliyorsunuz. Oraları kırmasını bekliyorum. Kırarsa daha net konuşurum. Şimdi orayı kırmadığı için e, net bir şey diyemiyorum. E, ama ileride iyi zaten endeks. Düzeltmelerden bahsediyorum. E, şimdi G L Y H aşağıda destek seviyesi neresi? Hani düzeltme yapılır, yapar, geri çekilir derseniz burada alıcısı gelebileceği seviyesi şurası işte. Buraya kadar önlem almak lazım mümkünse. Yani iki tane desteği var. Ee, burada da burada da aynı zamanda destek de yapmış yani mevcut seviyesi destek direnç arasında sıkışmış. Ee, evet ama kötü seviyesi neresi dersen hani düzeltme yaptı, endeks düştü filan. Ee, şurada ya bu ayrı bir trend arkadaşlar. Şu satıcı baskısı, bu buranın trendi. Bu trende girecek. Yani trend değiştirecek dedim ya az önce. Hani şimdi e, bu ayrı bir trend. Bakın şurası. Burası ayrı bir trend. Eğer burayı kırarsa işte e, Mutasyon geçiriyor. Yani <laughs> trend mutasyon değiştiriyor ve ayrı bir trende giriyor yani. Evet. Yani şimdi şuradaki trendten bura, buradaki trende girmesi lazım. Yani ilerideki hedefi bu. İşte burası dönüm noktası. O yüzden on altı yetmişler görünüyor. on altı yetmişten üstü görünmüyor. Düzeltme yapabileceği seviyeleri vereyim ben. Ee, en iyisi yüzde yirmiye kadar düzeltmesi olabilir. Orada çok güzel alıcısı var. Oraya da yazalım isterseniz. yüzde yirmi burada da görünüyor herhalde. Bir saniye bakayım da. Şurası. Burası ve burada bir spekülatif bir yeri var. Bakalım yüzde yirmiyi veriyor mu burası da? Yani yüzde yirmiyi veriyor, tamam. Ee, yani kötü seviyesi de en güçlü destek seviyeleri de düzeltme yaparsan nereye gelir derseniz beş liralar civarı, dört seksen beş o civarda. dört seksen ile beş arası. dört seksen ve beş arası. Yani altı yetmişler önemli. Orayı kırıp üstüne kapanış yaparsa yeni bir trende girer. O zaman çok daha işler değişir. Zaten arkadaşlar endekste yüz onları, yüz on dokuzları kırarsa zaten çok farklı şeyler olacak. Çok daha güzel seviyeler var. yüz kırklar falan görünüyor. Yani yüz yirmi beş yüz kırk görünüyor. İşte buralar kritik noktalar. Kritik noktalar. Bir şeyler bekleniyor. Bir haber gelecek. Bir, bir şey olacak. Orada kıracak, üste gidecek falan yani. Kıramazsa düzeltme yapacak. Yani kritik noktalar arkadaşlar pek bilinmiyor. Pek bilinmiyor. Bilinmeyen bir durum var. Yani kimse bilmiyor şu anda. Bir şeyler var. İyi ya da kötü. Seçimler mi var acaba? A B D seçimleri olabilir. Ekim, Kasım bir şey kalmadı. Önemli, büyük, kritik şeyler. Dengeleri değiştirecek bazı haberler var yani.